Ya yine küfür ettirecek bana videonun sahibi, kanalın sahibi görecek. Adam bilenecek.
Beyin kanalının güzel izleyicileri, bugünkü videoda sizleri oldukça zorlayıcı seçimler beklemekte. Bakalım sizler bu zorlayıcı seçimlere nasıl cevaplar verecek ve hangi tarafı tercih edeceksiniz?
Ya
Hadi. Zorlu bir tercih sorusuyla karşınızdayız. Her hapşurduğunuzda yirmi yıl öncesine gitmeyi mi tercih ederdiniz yoksa yirmi yıl
koyayım burada hapşırdım yok olacak adamlar var. <laughs> Yok.
sonrasına mı? Süren başladı. <clears throat> Bu tarz soruların
Ya tabii ki de yirmi yıl öncesine gidersin amına koyayım. Niye öte... Ha. Her hapşırdığında yirmi yıl sonrasında gidiyorsun, orada sabit kalmıyorsun herhalde.
devamı için de kanalımıza abone olup bildirimleri aç,
Oğlum ben direkt on dört yaşıma dönüyorum ya. Gele, geleceği de çok merak ediyorsun da geçmişe git ne yapacaksın? Geleceğe gidersin de.
deneyimlemeyi mi tercih etmek istersiniz? Dünyanın başlangıcını mı yoksa dünyanın sonunu mu görmek isterdiniz?
Dünyanın sonunu görmek istemem bu arada. Gezegenin başlangıcını harbi gözlemlemek isterdim.
Bir çita kadar hızlı koşmayı mı tercih ederdiniz yoksa bir deniz kaplumbağası kadar hızlı yüzmeyi mi tercih ederdiniz? Sizin seçiminiz hangisi olur?
Cevabı verin abi siz.
Diğer zorlu bir tercih sorusuyla karşınızdayız. beş yüz milyon
Şimdi on dilek hakkı birinde beş yüz milyon dolar dilerim zaten.
dolarınızın olması mı yoksa on tane dilek hakkınızın olmasını mı?
Aa, aa. Tabii ki de iki.
Ancak bu dilek haklarından para tarzı maddi şeyler dileyemiyorsunuz.
Siktir.
Oldukça zor bir soru, değil mi?
Tamam amına koyayım. Banka ba, ba, bir yolunu buluruz. Boş ver. Paraya gerek yok. Para kazandıracak bir yol buluruz. <laughs> Video çok seri göt etti de hani yeni düşününce o parayı kazanacağın her türlü yolu bulursun.
Bu sorunun cevabını az çok tahmin ediyoruz. Fakat bir daha asla çalışmamayı mı yoksa bir daha asla uykuya dalmamayı mı tercih ederdiniz?
Eğer yaşatacaksa ve yani aynı enerjide olacaksam ben uyumamayı tercih ederim bu arada. Ben çalışırım ha, ben çalışmayı seviyorum da uyumamak tercihim olur.
Süren başladı.
Uyumak çok ciddi zaman kaybı ya.
Düşünsene abi, yetmiş yaşına gelmişsin, hayatının otuz yılı uykuyla geçmiş.
Evet abi işte öyle düşündüğün zaman çok büyük bir ziyan o ya. Yani uyumamak, direkt uyumamak.
Sonsuza kadar aynı telefona sahip olmak mı yoksa sonsuza kadar aynı saç kesimine sahip olmak mı? Cep telefonlarının günlük hayatımızda ne kadar önemli olduğunu düşünürsek oldukça düşündürücü bir soru. Bu arada verdiğin cevapları tek tek aşağıdaki yorumlar kısmında görmek istiyoruz.
İki.
Yazarsan hepsini okuyacağız.
Ya bırak şimdi yorum kasıyorum.
Senin zaten aynı oğlum, öyle değil. Benim de saçım.
Bir hayvanla güreşmek zorunda kalsanız bu hayvanın bir ayı olmasını mı tercih ederdiniz yoksa bir timsah olmasını mı?
Hmm. Vallahi ay adamın amına koyar. Timsah da tekniğini bilirsem ben timsah diyorum ya. Ayı çok tehlikeli. Ya timsah da çok tehlikeli ama timsahta bir kurtulma şansım var.
Şu anda ılık bir kumda yürümeyi mi tercih ederdin yoksa buz gibi soğuk bir havuza ayaklarınızı sokmayı mı?
Kuma basmak isterdim.
Bir kişi veya kişileri incitmeye zorlansanız, yanlış hiçbir şey yapmamış yirmi beş yaşındaki bir kişiyi mi incitirsiniz yoksa suç işlemiş altmış yaşındaki on kişiyi incitmeyi mi tercih edersiniz?
Onun amına koyarım diye <laughs> yükseliyor direkt. Suçuna bağlı. Ama evet, altmış yaşındaki adama koymaz ya.
Bu zorlu sorudan sonra kolay bir tercih yapmaya ne dersiniz? Peki siz aynı günü bir yıl boyunca tekrar tekrar yaşamak mı isterdiniz? Yoksa üç yılınızı hayatınızdan çıkarmayı mı?
Bir abi. Aynı günü yaşarım yani, ne olmuş? Yaşıyoruz zaten.
Peki siz bir daha asla uzamamayı mı tercih edersiniz? Yoksa asla uyumamayı mı? on saniyeniz başladı.
Uyumamak. Burak, senin cevap belli. <laughs> Emine G.
Birini kaybetmek zorunda kalsan tüm dişlerini kaybetmeyi mi yoksa tüm saçlarını kaybetmeyi mi tercih ederdiniz? Peki sizin bu sorudaki tercihiniz nedir?
Oy, bu sakat soru abi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tom Cruise'u niye boyamışlar? Yani iki abi. Diş önemli. Ya yani işte onu düşündüm.
Abi protez yaparsın ama dişlere.
Dişini yaptırırsın, implant implant bir şeyler, protez yardırırsın da e, saçı da ektirirsin amına koyayım yani, ne bileyim. Bence iki ya. Diş önemli. Diş net yapılır diyenler var.
Bir gün uyandığınızda kendinizi bir çölün ortasında bulmayı mı yoksa kendinizi bir okyanusun ortasında bulmayı mı tercih ederdiniz?
Okyanus lan. Okyanus abi. Hiç kimde olmaz. Çölde götüm erir benim. Nefret ediyorum sıcaktan.
Köpek balığı emcüklesin taşakları umurumda olmasın.
Kaslı ve çok formda görünüp inanılmaz derecede güçsüz olmak mı?
E bu ben zaten.
Yoksa çok kilolu ve şekilsiz görünüp inanılmaz derecede güçlü olmayı mı tercih ederdiniz?
Bu da ben galiba <laughs> abi.
<laughs> İki tabii ki de abi. Yani kaslı olup güçsüz olacağım ama göbekli olur. Tutumu indiririm adamı amına koyayım. Bu arada evet ya bir daha mantıklı tabii de.
Bir daha asla evinden ayrılamamak mı yoksa bir daha asla kendi evine girmemeyi mi tercih ederdiniz? Süren başladı.
Net bir. Bak chat sırf iki, ben net bir.
Ağır bir bu arada ya.
Ömrünüzün sonuna kadar yapboz yapmayı mı tercih ederdiniz yoksa boyama kitabı boyamayı mı? Cevabınız nedir?
Puzzle. Boyamayı çok severim ama puzzle daha sarar.
Peki ömrünüzün sonuna kadar en sevdiğiniz yemeği mi yemek istersiniz yoksa en sevdiğiniz tatlıyı mı?
Tabii ki parfe. Favori yemek bir. Tatlı. Tatlı dışında. Ya ikisi de olur ya.
Ömrünüzün son dakikalarındasınız. Peki siz önümüzdeki on dakika içinde ne olacağını bilme yeteneğini mi yoksa bundan yüz yıl sonra dünyada ne olacağını bilme yeteneğini mi tercih ederdiniz?
Allah Allah. Oo. İki.
Şimdi ise sırada korkutucu bir tercih sorusu var. Bozuk bir asansörde sıkışıp kalmak mı yoksa bir teleferikte ve yüksekte takılmak mı?
Tabii ki.
Hangisi tercihiniz olur?
Teleferik. Ha, bir kere açık hava ya.
Uzayın tüm sırlarını bilmek mi yoksa okyanusun tüm sırlarını bilmek mi? Süren başladı.
Net bir bu arada ya.
Net bir. Kaçar yok. Okyanusu ne yapacağım lan? Okyanusu bilinir.
Peki herkesin nefret ettiği bir kişi olmak mı yoksa herkesin görmezden geldiği bir kişi olmayı mı tercih edersin?
Görmezden gelinmek. Yani nefret edilmek hiç sevmediğim bir şey genel olarak herhalde.
Hayatınızın sonuna kadar aynı çarşafta uyumayı mı tercih ederdiniz yoksa ayda bir kere duş almayı mı tercih ederdiniz?
İki mi? Allah Allah, ben bir derim ya. Kirli çarşafta yatar her gün duş alırım amına koyayım. Sabah kalkarım duş alırım. İş biter.
Bir hayvanın kişiliğini seçmek zorunda kalsaydınız, kedi kişiliğine mi yoksa köpek kişiliğine mi sahip olmak isterdiniz?
He. He. İki ya.
Bacaklarının parmakların kadar olmasını mı tercih ederdin yoksa parmaklarının bacakların kadar olmasını mı?
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Ya parmak gibi bacak niye istiyorsunuz oğlum? <laughs> Anlamadım bir an. Bir anda saniyesinde düşünmeden bir diyenler var. Niye öyle bir şey istiyorsunuz anlamadım.
Dünyadaki en zeki kişi olmak mı yoksa dünyadaki en komik kişi olmak mı? Seçim sizin.
Zeki tabii ki de. <laughs> Burak'a bak ya Allah'ım. Bir abi tercihim.
Bilinmeyen bir süper kahraman olmak mı yoksa ünlü bir kötü adam olmak mı?
Bilinmeyen kahraman olmak. Her zaman o konsepti sevmişimdir. Bir kahraman var ve kim olduğu bilinmiyor. Hep artık öğrensinler diye öyle izlersin, şey yaparsın ya.
Hayatınızın sonuna kadar ayakkabınızda küçük bir taşın olmasını mı tercih ederdiniz yoksa ayakkabınızda çamur olmasını mı tercih ederdiniz?
Çamurlu ayakkabı. Çamurlu ayakkabı abi. Şeyim o taşla baş edilmez.
Peki en iyi arkadaşınızın sonsuza kadar kaybolması mı yoksa en iyi arkadaşınız dışındaki tüm arkadaşlarınızın sonsuza dek kaybolmasını mı tercih ederdiniz?
İki. Bir dakika dur, yanlış cevap verdim. Bir bir. Kusura bakma kardeşim.
Sevdiklerinizle normal bir hayat yaşamak mı yoksa tek başınıza zengin bir hayatı yaşamak mı?
E, bir. Abi <laughs> parmağın arasını alırsın ne ya? Oğlum ne parayla çalışıyor kafanız ya.
Bir balık gibi görünmeyi mi tercih ederdiniz yoksa bir balık gibi kokmayı mı?
Peki siz sürekli dedikodu konusu olmayı mı tercih edersiniz yoksa hiçbir kişi tarafından konuşulmamayı mı tercih edersiniz?
Ya bir zaten yaşıyor sürekli amına koyayım. Millet götünden element uydurup bir şeyler konuşuyor.
Her gün dışarıya makyaj yapmadan çıkmak mı yoksa bir daha hiç bakım yapamamayı mı tercih edersiniz?
Konuşulmak iyidir. Makyajsız bu bize ait bir soru değil. Kızlar. Bir namımız yürüsün diyorsun.
Nasıl konuşulacağını unutmayı mı tercih ederdiniz yoksa nasıl okuyacağınızı unutmak mı?
İletişim önemli abi. Çok enteresan sorular ya.
Her zaman yavaş bir internetinizin olması mı yoksa her zaman kötü bir telefon sinyalinizin olması mı?
Hmm. Yani oğlum aklına bir sürü detay geliyor burada ya. Yavaş internet olmasını istemem. Çekmeyen telefon. Ben oradan da iletişim kurarım ya. Telefon çekmesin ama.
Peki geçmişte bir şeyi değiştirebilmek için ve hapishaneden çıkabilmek için bir biletiniz var. Peki bunlardan hangisini almayı tercih edersin?
Hiçbir şey değiştiririm, hapise de girmem ya. Herhalde öyle yaparım. Insta mı?
Pişmanlık duymadan yaşayıp genç yaşta ölmek mi yoksa yüz yıl yaşayıp birçok pişmanlıkla ölmeyi mi tercih edersin?
Ya pişmanlık.
on saniyeniz başladı. Peki siz hangisini tercih edersiniz?
Pişmanlıkla ölmek iyi değil ya. Bir ha, ay çete bak. İki ya demiş biri de. İki ya.
Gece gördüğünüz her rüyanın uyandığınızda gerçekleşmesini mi yoksa bir daha asla rüya görememek mi?
Yok abi yok. Rüya görmemek daha iyi olur herhalde. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Rüyalar gerçek olursa <laughs> çünkü büyük sıkıntı var. Çok enteresan şeyler oluyor.
Peki siz duyduğunuz her yalanı fark etmeyi mi tercih ederdiniz yoksa söylediğiniz her bir yalandan kurtulmayı mı?
Yalanı fark etmek. Oo, yalandan kurtulmak diyenler var. Pataküte yalanı söyleyeceksin, sıyıracaksın.
Tüm dünyayı dolaşıp yoksulluk içerisinde yaşamak mı yoksa tek bir yerde kalıp zengin yaşam yaşamayı mı tercih edersiniz?
Bu, bu tarz meselesi. Yani dünyayı gezme arzusu denilen bir şey var. Çok güzel bir şeydir. Bende mesela o yok. Yani bu ikinciyi tercih edeceğim de değil ama dünyayı gezerek yoksul olmak daha bence dolu dolu bir yaşam demek yani.
Şu anki yaşınızda sonsuza kadar yaşamayı mı tercih ederdiniz yoksa on yaş daha genç olup normal hayatınıza devam etmek mi?
Sonsuza dek yaşarım herhalde bu yaşta ya. Ne olacak, bu kadar da şey olmadık. Yani on sene önceye gidip normal artı on kazandırmasına sonsuza dek yaşamak kötü bir şey ya.
Geldik son sorumuza.
Vazgeçtim ama.
Peki size tek bir seçim hakkı verilse böyle bir arabanızın olmasını mı tercih ederdiniz yoksa böyle bir sevgilinizin olmasını mı?
Ya.
Süreniz başladı.
Yani
Başka birini koysalardı keşke ya. Emma'yı biraz.
çok, çok saçma bir şey. Herkes arabayı tercih ediyor bak. <laughs>
Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek
Beyin kanalı. Saat beş olmuş ya. Hadi ben gidiyorum oğlum. Gidelim, ne yapıyoruz ya? on saat olmuş harbiden.